Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet'in başarılı sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.